Selamlar çok sevgili YouTube, yeni bir Dead by Daylight bölümüne hoş geldiniz. Umarım videoyu severek, gülerek, beğenerek izlersiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlardan bana bir kalp bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Hogwarts Legacy geliyor mesela. Ben şey istiyorum. Early Access çıksın, Early Access'ten alalım istiyorum. Şey, Early Access diyorum. Erken sipariş çıksın, erken siparişten alalım istiyorum.
Ya keşke çıksa ya. Öbür türlü oyun artık 1000 liraya mı 1500 liraya mı ne çıkacak?
Ha işte yani ondan korkuyorum ben de.
Evet.
Nihat mı katil? Nihat koşunca görüyor, haberiniz olsun.
Evet.
Ama onları almayın ama ya. Bu nedir arkadaş ya?
Almadım. Katilin özelliği otomatik.
Alma o zaman o katili kardeşim.
Yok yok şey.
Ama ben bunu almasam ölürüm.
<laughs> Nihat'ın grafikleri de şey ya.
E kardeşim o katili alma bu katil.
O izleri şeyleri görebiliyor. Ben de gözükmüyor mesela o kadar izler.
Benim grafiklerim en üstte.
Bende de gözükmüyor.
Ben de en üstte olsa da gözükmüyor. Ekran kartı farkı mıdır artık?
Şey peki, şeyle gelen ne peki? Bu işte Resident Evil paketiyle gelen kötü nasıl bir kötü mesela?
Şey Nemesis geliyor. Yani yenisini de bilmiyorum.
Nasıl bir kötü o?
Ne, zombiler falan var haritada.
Evet, etrafta zombiler var.
İyi mi yani Nemesis?
Güçlü.
Yoksa bu Hellraiser kadar şey değil mi?
Merhaba.
Bunun kadar yani şey organizmanın oynadığı kadar güçlü değil ama tavşana falan göre çok daha güçlü.
Kör olmadım.
Onun şeyi zor.
Ama niye kör olmuyorsun ya?
Kırbaçla vuruyorsun, hasar veriyorsun. O kırbaç biraz zorluyor çünkü istemediğin yere gidiyor. <laughs>
Ama niye kör olmadın?
Oldum bu arada. İki kere üst üste. Ben bunu bir bozayım.
Ama bana göstermedi. Ben keşke oyunda senin kör olabileceğini görseymişim.
O biraz saçma ya. Onu geçen ben de anlamadım.
Nerede bu organizma?
Yani ben o efekti göreyim ki ona göre cevap vereyim. Kaçayım. Ben anlamadım.
Nihat bence bana vurmazsın.
Vuracağım. Git.
Ah!
Anlamadığım için de
<chuckles>
Gitmeyeceğim.
kaçmadım yani.
Hayır, yapamazsın. 3 saniye veriyorum.
Gitmeyeceğim. Rezilsin tamam.
Orgo git Orgo.
Diyorum.
Orgo git.
Nerede o? Buraya gel.
Yokum yokum. Ben aslında yok.
Kör edince sağ üstte kör etti yazıyor. O yeterli bir şey değil ki.
Sağ üstte kör etti yazdın, daha yeni duyuyorum.
Ah, izleri görüyorum. Sen kimsin?
Ya o yeterli bir şey değil. Bir <laughs> efekt olması lazım.
Ya bu katilin sersemleme sinematiğini falan görmemiz lazım.
Ya evet, bir animasyon olması. Ya küçük bir efekt, bir ses mesela. Bir bıcık diye bir ses gelsin ya da kör olduğunda. Yani örnek veriyorum Skyrim'e ya da Bethesda oyunlarına ne diyorlar? Vuruş hissi yok. Neden? Vurduğun zaman karşıdan bir animasyon alamadığın için.
Evet evet.
Kimse kancada değil, değil mi?
Yok.
Değil galiba.
Ha.
Ben
Sadece
Ha buraya gel.
uzaktaydım işte.
çizildik.
Demek ki yeterli değil. Sen oyuna alıştığın için sana yeterli geliyor olabilir.
Ya vuramadım.
Ya o sinematiğe alışan insanlar için illaki yeterlidir.
Ama ben alışmadım.
Efektlere daha doğrusu.
Ben oynamayayım o zaman oyunu.
Tolga abi dikkat et.
Evet.
A! Bana fokuslandı bu iyice.
Sen hak ettin.
Hak ettin.
Hak etti bu arada yani gerçekten.
Sen hak ettin.
<chuckles>
Ben yerini bile ispiyonlarım senin.
Yo, şu an şey omzunda zaten.
Evet, onu gördüm.
Düştüğünüzde yardım istemeyin benden.
Aa.
Beni ilk asmayacaktın.
<laughs>
Bir de sadece beni öldürdün.
Sen asıldın yani.
Ama ben
Sen bu lafı söyleyemezsin şu an.
Evet, biz şu an sana gelmeyeceğiz ki. Ben de şimdi bana gelmeyeceksen ben de sana gelmem şu an. Başkası gitsin.
Neyse, onurumla ölürüm. Ne diyeyim.
Yok ki.
<chuckles> Adım da var en azından.
Yani Nihat.
Ben sana yapmayacaksın demedim mi?
Ama onu yapmıyordum. Başkasını yapıyordum.
Sana yasak.
Ama Nihat bu böyle bir oyun değil. Yapmamız lazım.
Bana şarkı söylersen seni bırakırım.
As beni daha iyi. Tolga'nın yayında şarkı söyleyemem.
Söyle söyle.
<laughs> Olmaz. <laughs>
Olur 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 olur.
Ben hemen söylerdim.
Olmaz. Tolga'nın yayındakinin yarısını tanımıyorum.
Olur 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 söyle.
Asıldım artık.
Ah be.
Beni kapıya bıraktığın için teşekkürler.
Ah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Allah'ım. Yani rekabetçi bir oyun olması efektlerin eksik olmaması anlamına gelmiyor ki yine. Bir sürü rekabetçi oyun var ama efektleri var.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bakın ben de Dead by Daylight'ı çok seviyorum. Tamam hani oyunun kötülenmesini ben de istemiyorum ama oyunun bir eksik noktasını fark ettiğinde bunu yayında söylemeyeceksek ya da eleştiremeyeceksek ve bunun açıklaması da bu rekabetçi bir oyun ya olacaksa demek ki bir sıkıntı var demektir.
Yani olay rekabetçi olup olmaması değil ki. Yani en basiti geçen gün burada Hotel Greenwood oynadık. Hotel Greenwood'u oynadım. Sonra Hotel Greenwood'un yapımcısı geldi.
Abi devam et.
Bana şey yaptı. Eleştirelim için teşekkür etti. Ki önümüzdeki hafta onlarla da konuşacağız.
Oyun her zaman profesyonellere hitap etmemeli. Yani bir oyuna yeni başlayan insan da bunları fark edebilmeli. O zaman nasıl ellerinde kitle tutacaklar ki? Oyuna yeni başlaması, katili sersemlettin mi anlamıyorsun. Katilin geldiğini anlamıyorsun mesela. Böyle bir sıkıntılarım var. O zaman bir daha oynama
Sen
Ben burada
ihtiyacı hissetmezsin ki.
araya mı girdin sen?
Yok yok. Girmedim, girmedim.
Bu benim böğrüme soktu bu arada kamerayı.
Ama koşmayın. Depar atmayın. Depar atmayın çocuklar. Bu görüyor. Bu hain görüyor.
Dur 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 dur. Bir saniye ver bana. Tamam. Yayıncı fokusu atmayalım. Teşekkürler.
Tolga abi sen sağa kay.
<laughs>
Allah Allah. Anam. Kız bıçaklarından birini ödünç versene. Çok güzelmiş.
Değil mi? Değil mi?
Hangi markayı kullanıyorsun?
Takım arkası bilmiyorum ki. <laughs>
<chuckles>
Bıçak markası ben de bilmiyorum desem.
Denizli bıçağı meşhurdur.
Bir anda Karaca.
Marka söylemeyin de Denizli bıçağı deyin.
Ha sürmene bıçağı.
Çakacak hoş geldin. Sürmene ha.
Ya niye
Reklamlardan hatırladım.
Nihat ben buradayım. Nihat. Lalala.
Hayır.
yapma. Öbür tarafa
Şemsettin arabaya
Lale'ye
gitmiştin, o yüzden çıktım ben oradan, gelme.
Şemse. Ay. Ha. Ödüm koptu.
Gel.
Bir şey diyeceğim.
Bir saniye bir saniye.
Gel gel şuraya gel.
Geliyor. Ha. Ama çocuk her yerden önüme çıkamazsın ya.
asmayacağım.
Bu da zevk yapıyor bizimle.
<chuckles>
Lan selam. <laughs>
Merhaba. Seni astım mı?
Ya niye dostum beni?
Tamam asmayacağım.
Bu da zevk yapıyor bizimle.
Nerede o organizma?
Tolga.
Yok.
Yokum ben, yokum.
Birbirimizi yerdeyken elleyip kaldıramıyor muyuz ya?
Sen kesin buralardasın.
Yok maalesef.
<chuckles>
<laughs>
Niye? Bence olmalıydı öyle bir şey.
Bence de ama.
Toparlana bas bari de en azından biri gelirse bizi az elle.
Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum.
Eyvallah yeğenim.
<laughs> Toparlanalım, bırakmayalım kendimizi.
Nerede ki bu beyefendi?
Oo, ama gelip omuzlayacak şimdi bizi, kalp atışlarını duyuyorum.
Yok omuzlamayacağım.
Aa, ama kırma, zaten çok az yaptım ben onu.
Jeneratörü bozuyor.
Olmaz öyle. Ha. Kim yapıyor bunu?
Neyse hareket etmeyelim de yerimizi bir şey olmasın. Kandan görmesin diğerleri.
Evet evet, ben de aynı fikirde olduğum için şu an şey yapmadım.
Gel gel. Aynı kan üzerinden gidersek bence daha iyi olur.
Deniyorum. <laughs>
Daha çok iz bırakın, daha kalın göreyim.
Yılan yapalım. <laughs>
<laughs>
Ne çığlık attık, ne çığlık attık be.
Bir yapamıyoruz ya. Bir de ben el atayım şuradan.
Ha, bir de beni elleyin hep beraber. Hadi bak.
<chuckles>
Oh. Hadi bir de beni elleyin.
Ay.
Ha.
Elle deyince dayanamadım.
Evet, kemiğimi al. Aa, orada orada.
<chuckles> Ya.
Ama depar atamıyorum ya.
Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette.
Artık kimse yapmayacak.
Altındaki beze. <laughs>
Evet.
Bezleri attık. Allah. Allah.
Bunu ezbere biliyor olmam beni çok ürküttü ya.
Beni seni asmak durumunda bıraktın abi.
Nasıl ya, sen ezbere bilmiyor musun Tolga?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ben bunu da izlemedim ha.
Benim moderatörümün farkı işte gerçekten. Aa, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şey çıkmadı bana.
Niye çıkmadı?
Sinema şeyi. Bulmacası mı diyeyim, ne denir ona?
Beni alakadar etmiyor hanımefendi.
Ben anlamadım dediğini.
Ya!
Orgo tavanda ne yapıyorsun? Çatıda ne yapıyorsun organizma?
Tavanda mı? Birilerini kurtarmam gerekiyor.
Nihat'cığım organizma çatıda.
Teşekkür.
Tamam abi, teşekkür ederim bu info için.
Rica ederim.
Beni gören kaçsın, beni gören kaçsın.
Yakışıklı birini görürseniz kaçın. Benden bahsediyorum bu arada.
O yüzden aynaya bakmıyorum uzun süredir.
Ya! <laughs>
Volkanlı birini görürseniz benim.
<laughs> Ya.
Ben bir ineğim, görmedim beni. <laughs>
<laughs> Ya öyle görmesem kırmızı işaretten göreceğim.
İkinci defa asacaksın ama.
Hadi.
Ya Tolga öleceğim.
Hadi.
Ya da öleceğim.
Hadi.
Ya da öleceğim.
Ölmeyeceksin, ikinci bu.
Ay, yarım canım vardı benim, o yüzden öleceğim.
Hadi. Ya Nihat dur, bitiyor Nihat. Bitiyor Nihat.
Olmaz abi.
Bitiyordu ya.
Şimdi yayıncı olduğun için seni asmayacağım.
Bitiyordu ya. Biri bitirsin onu.
Çiftlikler şey izlemesin diye. Ne kadar da vicdanlı biriyim.
Biri bitirsin onu biri.
Biri ona gidemiyor biri.
Abi kaç?
Ben asılanları kurtarıyorum <laughs> sadece şu an.
Nihat
Onu yapmaya gelirsen seni asarım.
atıyorum yere bakmasak. Çok vicdanlı çok. Mesela bak. Dur kör et diye. Dur bir dur bir şeye bakacağım. Gel bir gel.
Ha tamam. Şu an körüm.
Ha. Mesela bir bıcık oluyor sadece. Çok şey bir şey değil. Aa.
Artık asacağım.
Ulan ben mi açtım kapıyı ama yanındaydım.
<laughs>
Bu haksızlık.
Yok, ben hallettim. <laughs>
Bu ayıp ama. Beni asıyor.
Ya Tolga'yı bırakıp gidemem ama.
Benim canım. Aa, bana kancalar şey yapacak şimdi.
Tolga'nın canı yarım, bir an önce gitmemiz lazım.
Ay sokuyorlar bana şu.
Hayır. Hayır.
Yettim.
Gerçekten yine odama söylendik, cenazemize gene organizma geldi.
Seni kötü Leon seni. Buraya gel.
Ya ben ama
Tolga abi.
Bak sana ne
Tolga için yaptım.
Kurtardı beni,
göstereceğim Lale.
Ne göstereceğim?
kurtardı.
Vurursan şerefsizsin. Vurur. Nihat artık arkadaşlığımız yok.
İşte bunu göstereceğim.
Artık arkadaşlığımız yok bu arada.
Şerefsizmiş.
Seninle muhatap olmuyorum. Şey göstereceğim dedin.
Ya işte göstereceğim buydu.
Geldim yaptığına bak.
Bıçak atma yeteneğimi gösterdim.
Ben bilmem.
Ya.
Ne yapıyor? Herkesi yere mi düşürüyor?
Dedim ben saydın ya. Bu ne biçim anlaşma ya? Tam çok yakışıklısın ama.
Evet öyleyim.
Değil değil.
<laughs>
Hain beyzbol sopalı adam. Allah. Önündekini al git. Önündekini al git abi. Beni bırak.
Anca beraber kanca beraber. Ay!
Ya hayır.
Sal beni. Git sen. Çık git. Çık.
Sen gidemezsin.
Ben zaten seninle konuşmuyorum artık.
<laughs>
Benim arkadaşım değilsin. İsmini bile kullanmayacağım.
Ya seni oyunda öldürdüm diye niye arkadaşlıktan
Kaçamadı mı?
Hayır, ismini bile kullanmayacağım.
atıyorsun hemen?
Çünkü bir şey göstereceğim deyip kandırdın beni.
Lale kaçamadı mı? Aynısını bana da yaptı. Bir şey göstereceğim deyip ben denedim. Sonra kapı açılınca.
Hayır sana öyle demedim.
Ya bir dakika Nihat. Ben dedim bir şey göstereceğim diye.
Klibini alırım. Ha.
Ben dedim bir şey göstereceğim diye. Karşılaştık. Hani birbirimizi bulmak için gittik çünkü. Sonra kapı açılınca kılıcını yapıştırdı suratıma. Halbuki kaçsam kaçardım. Turgay hoş geldin.
Ben kaçıyordum zaten. Bir şey göstereceğim dediği için geri dönüp yanına gittim ya.
İşte gösterdim sana.
Ya yürü git. Gerçekten ismini bile anmak istemiyorum şu an.
Ah be.
Ya CTRL'de yeteneğimi gösterdim işte sana.
Hayır.
Üzerinde denedim.
Bana dedi bak vurursan şerefsizsin dedim ve bana vurmalı yetenek yaptın.
Ama ona biraz geç söyledin.
Hayır.
Ben CTRL'ye bastım
İsmine Şero diyebilir miyiz?
Ben bilmem.
sen öyle yap. Ya buraya asamıyorum.
İsmine Şero Dağ diyebilir miyiz ismine?
Kendisini zaten bundan sonra muhatabı değilim. Benimle muhatap olabilmek için çok ağır bir şekilde kendini affettirmesi gerekiyor.
Her şey çok kötü. Her şey çok kötü.
Oy, çok güzel bir hanımefendiyle başladım.
Ay bu haritayı çok seviyorum.
Ya o senin güzelliğin.
Ben bilmiyorum bu haritayı ya. Ben bu haritaları hiç
Şapşal.
Ey, adı lazım değil iltifat mı ettin?
bilmiyorum ya. Ben bu haritaları bilmiyorum ya.
Ben sen
Sola gel Firdevs.
sarhoştum. <laughs> Hatırlamıyorum.
Güzele bakmak sevaptır Lale.
Sarhoştum sen sandın mı?
<laughs>
Aa bu kim?
Ben eğilebiliyor muyum?
Seninle konuşmayan biri.
Yok, eğilemiyormuş. İlk Lale'yi öldür bence.
Sen misin organizma?
Yazıklar olsun.
Nerede olduğuna bağlı.
K0 ne diyor ya? Chat açık bende K0 haberin olsun. K9 köpeği gibi oldu bu da.
Arkadaşlar Lale ghostluyor biliyorsunuz.
Evet.
Buna alışık olmanız lazım artık. Nihatlar hep böyledirler. Evet. Hakaret vermeden yaşayamaz
Gerçekten adı lazım değiller.
Pardon?
değiller. La portakalı soydum. Başucuma koydum. Ay bu kim?
O benim. Bak bak gel.
Ay ben seni kız zannettim.
Tolga gel. Bak bak. Bak.
Dur.
Bak.
Ya hoş.
Köpek burada bak. Gel bak bak burada kaçıyor.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bak.
Nerede kaçıyor? Görmüyorum.
Ya Lali git.
Arkan arkan.
Oturmaya mı geldik? Görüşürüz.
Rapor tuşu falan yok mu bu oyunda?
Bak gel.
Seni raporluyor işte.
Tolga sağ sol yapıyorum. Sağ sol yapıyorum. Tolga arkandayım.
Hah. Geldim.
Vay.
Özür dilerim sana vurduğum için. Ben seni Nihat zannettim.
Ben giderim bir yerde saklanırım.
<laughs>
Jeneratörü yapmam ki böyle olursa.
Daha kolay.
Aa gitmiş saklanmış gerçekten.
Tamam sen balım işine bak sen.
Tamam.
Ama o bozduğumu yapma, tamam mı?
Tamam. Ben sana yerini de söyleyeceğim o köpeğin.
Alakam yok Tolga abi, teşekkürler.
Ay yanımdaymış.
<laughs>
Ya ama ben dikkat etmiştim ona. Pikselle vurdu ya.
Bilerek mi yapıyorsun?
Bilmem. Hiçbir zaman bilemeyeceksin ekranı görmediğin için.
Pikselle vurdu ya.
Tamam arkadaşlar, beni saldı.
İyi.
<chuckles>
Salmadım, kaybettim. Salmak ve kaybetmek arasında çok ince bir çizgi var.
<laughs>
Ay.
Tolga gel.
<laughs> Ödümü koparttın.
Ben senin geldiğini görmedim. Gel. Gel gel.
Ödümü koparttın ya.
Ya!
<laughs> Bak gel.
Ha gördüm gördüm.
Tamam. Bırakıyorum sana.
Ha, sen işine bak.
<laughs>
Topuk hemen.
Oo Tikusçum hoş geldin. Nereye gitti lan bu? Ha burada.
Ay ya.
Hain birine hainlik yapılır.
Nikosma gel gel, acımayacak gel. Vallahi acımayacak ya. Çocuğum nerelere gittin Allah aşkına ya. Nereye gitti? Oğlum öyle bir vurdu ki çocuk sekti gitti ya.
<laughs>
Vallahi.
Tam da yayını kapatmıştım. Göremedim sektiğini.
Vallahi diye sekti gitti çocuk.
<laughs>
Şu an doğrulama kodu veriyorum. 99 29 44. Evet. Ben demiştim ama sana Tikus. Neden? Aga be. Ne söyledin? Tamam söyle. Ama ayıp, sürekli şey yapıyorsunuz. Bu ne ya? Burada bak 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 bu ne? Doğrulama kodu da mı veremeyeceğiz?
Ben jeneratör çözmeyi mi bıraksam hain Nihat'ı yakalayana kadar?
Tam bitmiş.
Bir gün açan çiçekler gibiyiz.
Yalan, yalan,
Öyle saf ki sevgimiz.
yalan. Makeri gel işte bak o kadar kovaladım seni.
Ay,
Makeri Nihat'ın yerini söyle sana saldırayım Tolga'ya.
<chuckles> Bilmiyorum ki.
Dedefs.
<chuckles> <chuckles>
Rezalet.
Yani Makeri, ah hak ettim ben. O baltayı atarak hak ettim ben bunu.
Bulursam seni ona götüreceğim. Gerçekten bilmiyorum. <chuckles>
Tamam şöyle bir
Söylersen bu arkadaşlık burada biter.
Hangi arkadaşlık? Pardon, sen arkadaşlık kurabiliyor musun?
<chuckles> Tamam.
ben seni asayım. Sen yerini söyle. Seni kurtarmaya gelince yerini söyle. Nasıl fikir?
Tamam. Tamam.
Ya ama bu ne ya? Hemen kapı açtınız. Hemen kapı açtınız. Bu ne ya? Zerrincim hoş geldin tekrar balım.
Nihat tryhard'a bağladı ya.
Ne alaka, ben sadece bir jeneratör yaptım.
Organizma yapmıştır 17 tane falan.
Tane ben yaptım. Ben 2 tane
<laughs>
<chuckles>
17-18 tane falan organizma yapmıştır. Aa bu kapıda.
La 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 la.
Ya Makericim şimdi birimizin bir tane öldürmem lazım benim.
La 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 la.
Bir iki buna yakın kişi sensin. Ya belli ki buna en yakın kişi sensin maalesef.
Ay Nihat olsun. Ben bulurum onu.
Abi ama beni köprüden aşağıda atma şimdi.
Lale çok beklersin.
Ben bulur söylerim yerine.
<chuckles>
Köprünün aşağıda demeyelim de ona.
Allah.
Çok bağırıyorsun. Bağırma.
Kaçarım ki kapıyı da açtım.
<chuckles>
Ay!
Ay basama Allah.
Ah! Ameliyatlı yerim.
Oy. Oy.
A! Ama ameliyatlı yerime vuruyorsun.
Oy. Aa bak tam da yerine gelmişiz, görüyor musun? Hadi bakayım.
Bunlar beni bırakır. <chuckles> Bunlar beni bırakır gider.
<laughs> Hadi inşallah.
<chuckles>
Ay hadi inşallah. Organizmayı bırakacak mısınız? Ona göre salayım organizmayı.
<chuckles>
Ben olsam bırakırım diyor. Diğer kapı da çok uzakta ya.
Diğer kapı da çok uzakta be. Organizmanın çabalayışını izleyecektim.
Ay, kaç kaç kaç.
Orada.
Ya!
Kaç kaç kaç.
Ama izleyecektim. Tam cümleyi kurdum, sen geldin.
Ama ne yapayım?
Beni de. Nereye gidiyorsun? Geri dön.
Kapı nerede? Kapı nerede?
Kapı nerede? Ben de bilmiyorum ki. Gel beraber gidelim kapıya organizma.
Yok yok.
Gel seni şey yapacağım.
<chuckles>
Sırtımda götüreceğim en kötü. Vallahi bak.
Nedense hiç güven vermedin ama.
Ben çıkayım mı? Ay.
Bak gerçekten diyorum. Sırtımda götüreceğim gerekirse.
Ben bulamadım kapıyı.
Nerede olduğunu göremiyorum o yüzden.
Ben de bulamadım. Beni de götürsenize kapıya. Ben de bulamadım. Şu mu kapı? Dur gideyim. O mu bir bakayım. Bak şey yok. Fortnite falan sağ olsun aim almayı öğrendim.
Galiba doğru geliyorsun Tolga, evet.
Ah! Ay takıldım. Ay!
Lan nereye gidiyorsun?
<laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? <laughs> Ay.
Ay Lale pardon.
<laughs> Ay, bir şey diyeceğim, vurdun diye girdim.
Lale yanlışlıkla refleksle vurdum Lale'ye.
<laughs> Vurdun diye içeri attı beni oyun.
Acıdı ya.
Ama ben sana zamanında gel benimle ol dedim. Şimdi ben seni niye götüreyim oraya?
Ben seni bulamadım. Seni aradım, taradım her yerde ama bulamadım.
Aramadığı yer kalmamış.
Nasıl bırakıyorum ben bunu?
R tuşuyla.
Süre bitti.
Bize R yok.
<chuckles> A, süre bitti.
<laughs> Oy organizma nereden girdi o?
Ölümlerin en kötüsünü yaşattığın için teşekkür ederim ya.
Ya Makerim de ölmüş. Makeri çıkışın oradaydı.
Aa! Makeri nasıl öldü ya?
<unintelligible> Kurtarmak için geri dönmüş. <chuckles>
Makericim niye
Ya. <laughs>
<chuckles> Anca beraber kanca beraber.
organizmayı niye kurtarmaya geliyorsun?
<chuckles>
Çok sevgili YouTube, sizinle buraya kadar gelmiş olalım. Umarım benim hoşunuza gitmiştir ama izlerken keyif almışsınızdır. Daha nice oyunlarda, daha nice bölümlerde görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri çok çok.